Bu pazar sandığa gitsek R'yi kime verecek? Hangi partiye?
Abi sandığın gelme güvencesi yok. Önce o güvenceyi sağlamamız lazım. Ondan sonra karar vereceğiz. Bugün anayasa yok, hukuk da yok. Mesela beyefendinin biri diyordu ki Kılıçdaroğlu'nu şeydeki kara yılanla dans yaptırıyordu. Soruyorlardı beyefendiye montaj, montaj, montaj diyordu, fark etmez. Şimdi aynen mesela diyordu ki adam bir önceki seçimde sandalyenin altı ayağı var, yedinci ayağı nerede? HDP'de, şurada, burada. Adamın birisi diyordu ki efendim HDP diyordu kapatılsın. O kapatılmasa Anayasa Mahkemesi kapatılsın. Doğru. Ama ikisi de yok ki demek ki. Hiçbiri olmasa ne HDP kapatıldı ne de Anayasa Mahkemesi kapatıldı. Demek ki hiçbiri yok. Bir kişi diyor ki ben bir şey dersem o var, yok dersem yoktur, var dersem vardır.
Versem şu an Ümit Özdağ'a veririm abi.
Abi Suriyelileri gönderecekler, Suriyelileri.
DEM Parti'ye veririm.
Değil mi? Türk vatandaşı mısınız?
Pakistani.
Pakistan yok, only Turkish.
CHP vereceğim. Ben bir HDP olarak CHP vereceğim.
Ben hiç partiye oy vermem.
AK Parti vermeyeceğim kesin.
Ama bizimki hangisine vereceksin?
Eski MHP kökenliyim, CHP'ye veririm.
Eyvallah.
Vallahi ben CHP'ye veririm.
CHP.
DEM Parti'ye veriyorum abi.
Deme.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP veririm.
CHP.
CHP.
CHP. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Merhaba değerli İstanbul Times TV izleyicileri. Ben Hüseyin Çetiner. Bugün 9 Haziran 2025 saat 14.00 Pendik'te sesleniyorum. Seçmenlerimize bu pazar günü bir genel seçim olsa oyunuzu hangi partiye vereceksiniz soracağız. Bakalım ne tür cevaplar verecekler. Hep beraber izliyoruz. İyi seyirler. Efendim hoş geldiniz. Hayırlı bayramlar, nasılsınız?
Hoş bulduk. Sağ ol, iyi Allah şükür. Sen nasılsın?
Pendik'te mi oturuyorsun? Teşekkür ederim. Pendik'te mi?
Pendik, evet.
Bu pazar seçim olsa abi oyumuzu hangi partiye vereceğiz?
AK Parti abi.
AK Parti.
AK Parti hariç bütün partiye veririm.
CHP yazabilir miyiz?
Yazabilirsin.
Yazabiliriz.
AK Parti.
AK Parti.
İBB.
CHP'ye mi?
CHP'ye.
Hangi partiye veririz bilemiyorum, düşünemedim.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu ablacığım?
Erken seçim istiyorum.
Halk Partiliyim ben.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
AK Parti birader.
AK Parti.
AK Parti aynen.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu an yok abim.
CHP'ye kullanır.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Ülkemizin bir erken seçime ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var efendim.
Memnun musun değil misin?
Ben de bak AK Parti'ye oy verdim. Verdiğimize bin pişman olduk.
İlk zamanlar öyle mi?
Heh, anladın mı? Verdiğimize pişman olduk. Emekli, ben emekliyim. Emekli 14 bin liraya bağladı. Canlı canlı tabuda koydu.
CHP.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
Videolarımız denk geliyor mu size hiç?
Geliyor. YouTube'da denk geliyor.
Nasıl buluyorsunuz?
Güzel.
Teşekkür ederim. Bu pazar günü seçim olsa abi hangi partiye oy vereceğiz? Genel seçim.
AK Parti'ye oy vereceğiz.
AK Parti'ye.
AK Parti.
AK Parti.
Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Ya var bence yani.
Var.
Allah ben Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim.
Bu pazar seçim olsa oyumuz hangi parti olur?
İmamoğlu'na.
İmamoğlu'na da var. Erken seçim lazım mı değil mi?
Lazım.
Lazım.
Hem de cetsi yok bile.
En çok hangi siyasetçiye güveniyorsun?
İmamoğlu ya evet, hep partilerden olmaz.
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Bomboş bir teneke.
Bomboş bir teneke.
Evet.
23 yıldır yönetiyor tek başına. Memnun musun?
Hiç değilim.
Teşekkür ederim.
Hiçbir şey. Aynen, ben hatta da üye de olacağım CHP'ye.
Eyvallah.
Haydi.
Hiçbirine.
Peki sen vermesen ben vermesem nasıl yönetileceğiz? Çözümün ne?
Yani verdik de yönetilmedi, vermedik de yönetilmiyor.
İmam Erdoğan abi.
İmamoğlu'na.
Evet, İmamoğlu'na.
CHP.
CHP İmamoğlu yani.
Evet. 9'da değil, %100.
%100 doğru.
Benim partilerle pek işim yok.
Kararsız. Nasılsın?
İyiyim abi, Allah'a şükür olsun.
Memleket nere?
Bayramımız mübarek olsun.
Son
Memleketim Tokat, Erbaa.
Erbaa'mıza selam olsun. Bu pazar seçim olsa oyu hangi partiye vereceksin?
CHP.
CHP.
Vallahi bilmiyorum, şaşırdım kaldım.
Kararsız.
Kararsız, niye kararsız bilmiyorsun mi?
Şu anda verebileceğim parti CHP olacaktır.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet, Cumhuriyet Halk Partisi.
İmamoğlu'na yapılanları nasıl karşılıyorsun abi?
Yani bütün dünya nasıl karşılıyorsa ben de aynı şekilde karşılıyorum.
Bazıları hak etti diyor, bazıları etmedi diyor.
Hak etti diyenler için de olabilir, hak etmedi diyenler için de olabilir.
Eyvallah.
Onu ancak vicdanlar haber verecek.
Vicdanlar.
Bu pazar seçim olsa oyumu Halk Parti'ye veririm. Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Evet.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklıma dürüstlük geliyor, adalet geliyor.
Kararsızım.
Kararsız.
Muhalefet tarafından birisine veririm ama.
O zaman CHP diyelim mi?
Diyebilirsin yani.
Sen olur mu? Videolarımı izliyor musunuz?
Hep takip ediyorum seni.
Nasıl buluyorsunuz?
10 numara.
Çok teşekkür ederim. Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz?
DEM Parti'ye veriyorum
Değil mi?
Bu pazar seçim olsa Yani AK Parti kazanmasın MHP ile CHP'ye vereceğim.
Evet. CHP vereceğiz.
CHP'ye.
CHP'ye.
Evet.
İmamoğlu deyince aklına ne geliyor?
İmamoğlu deyince aklıma dürüst bir insan geliyor ama onu hırsızlıkla suçladı, içeri attılar. Bu da Tayyip ondan korktuğu için.
Korktuğu için.
Evet.
Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Var.
Var.
Hem de çok var. Ülkemiz şu anda Suriye'den beter ama halkı bunu yansıtmıyor.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Abi sandığın gelme güvencesi yok. Önce o güvenceyi sağlamamız lazım. Ondan sonra karar vereceğiz.
Diyelim ki geldi.
Öyle diyelim ki ile olmaz. Önce gelmesi lazım yani. Diyelim ki yani.
Tamam, bizimki de farazi abi.
Ben varsayımlara göre cevap veremem. Bu anda varsayımlarla yönetiliyor.
Ama bizim formatımız o işte.
He?
Bu pazar geldiğini söylesek bir partide oy yazalım.
Abi pazar değil artık, pazar mazar gelmeyecek Türkiye'ye.
efendim,
Sandık da biraz zor.
Öyle mi?
Evet.
Nasıl gelmez? Demokrasi olmayacak mı?
Ha, ne?
Demokrasi olmayacak mı artık?
O kelimeyi ben anlamıyorum. Bilmiyorum o kelimeden.
Şu an en çok güvendiğiniz siyasetçi kim?
En çok siyasetçi
Güvendiniz.
Güvendiğim mi?
Evet.
<laughs> Güvendiğim dağların hepsine kar yağdı. Bir tane var şimdi, onu izliyorum. Güvenebilir miyim bilmiyorum.
Kim o?
Özgür Özel.
Evet.
O biliyor.
O bile o.
Heh!
O kendisini...
Versem şu an Ümit Özdağ'a veririm abi.
Yaşam, geçim nasıl gidiyor? Genç olarak gelecek görüyor musun? Görmüyor musun?
Genç olarak abi bu ülkede çok zor ya.
Durun pirincin fiyatından konuşalım. Ekmeğin fiyatından konuşalım. Acız diyoruz, acız, acız.
Bir dakika.
Bak şimdi.
Sen diyorsun ki sana baban veya annen diyor ki siyaset yapma efendim diyor. Ama senin kararlarını bugün siyaset veriyor. Demek ki o zaman siyaset yapacaksın. Bulgurun pirincin fiyatını öğreneceksin. Siyasetle ekonomi etle tırnak gibidir. Birbirinden ayrılırsa canın yanar.
Emekli maaşınla geçinebiliyor musun?
Emekli maaşında geçinebiliyor mu?
Geçinebiliyor
Abi başkası karar veriyor. Onu bak, ben ilkokul mezunuyum.
Doğrudur.
He. Şimdi bunu bana tespit edenler üniversite mezunu. Benden çok tahsiller. Demek ki bana yetebileceğini biliyorlar. Öyle karar veriyorlar. Ben karar veremiyorum yetip yetmediğine.
Ben onlar kadar bilemem.
Tabii ben karar veremem. Onlar biliyor yetip yetmediğini.
Abi Suriyelileri gönderecekler, Suriyelileri.
<laughs> Hesap yapmasını bilen kitap. Değil mi?
Onlar daha iyi bilir.
İnşallah, inşallah, inşallah yayınlar.
Abla gel. Bu pazar seçim olsa oy hangi partiye?
AK Parti.
DEM Parti'ye veririm.
Değil mi?
Ali Koç istifa.
Türkiye'ye faydalı hangisi biz ona vereceğiz.
İşte hangisi faydalı?
Bence bu artık bunu ömrünü tamamlamış bu hükümet artık.
Abi yorum yapma, hangi parti oy?
CHP vereceğim. Ben bir HDP olarak CHP vereceğim.
Erken.
Ben hiç partiye oy vermem.
Eyvallah.
AK Parti vermeyeceğim kesin.
Ama bizimki hangisine vereceksin?
Eski MHP kökenliyim, CHP'ye veririm.
Eyvallah. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu abi?
Var.
Seçim olmayacak ki.
Ya olduğunu düşünürsek. Farazi.
Anayasayı değiştiriyoruz. Seçim yapar mı bu adam?
Tamam abi, diyelim ki seçim oldu.
Vallahi ben CHP'ye veririm.
CHP. Gene gülmeyin kızlar. Gene Kararsız mı diyelim?
Abi bilmiyorum ya.
Partiye veriyorum abi.
Değil mi?
Aynen.
Neden dem?
Çünkü kendim Kürdüm, kendime veririm abi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Cumhuriyet Halk Partisi.
Hoş bulduk.
Bu pazar seçim olsa hangi partiye oy vereceğiz?
CHP veririm.
CHP.
CHP.
CHP. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Ben 657'ye tabi olduğum için siyasi partilerle ilgili bir şey yapamam, yorum yapamıyorum.
Bu pazar seçim olsa AKP'ye oy vereceğim.
AK Parti. AK Kızıyor AK Parti.
Evet. AK Parti.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Yani ortamın haline bakarsak var gibi görünüyor.
Düşük. Neden AK Parti haline oy veriyorsunuz? Bir gerekçeniz var mı?
Yani söyleyenler doğru söylüyor. İnsanlar şikayet etmesinde haklı. Kesinlikle haklı. Yerden göğe kadar haklı. Şimdi kirasını ödeyemeyen, maaşı az olan bir insana sen kalkıp da İHA'yı SİHA'yı anlatamazsın. İHA SİHA ya Ya orası öyle de abi işte ben rakip olarak görmüyorum.
Anlamadım.
Rakip olarak görmüyorum.
Rakipleri yok.
Rakibi olmadığı için zaten. Eğer ki rakibi olsa...
Abi bence bir tek Allah'ın rakibi yok. Her şey rakipli. El baki huvel baki. Baki olan Allah.
Ya amenna. Onda o tartışmasız tabii ki de.
Gitmiş, Özal gitmiş, Atatürk gitmiş. Yani o mu kalır?
Ya kimler geldi, kimler geçti tabii ki de.
Peki
ondan daha iyisi gelene kadar.
MHP.
MHP. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Yok abi.
Yok. En çok hangi siyasi lidere güveniyorsun?
MHP.
Devlet Bahçeli'ye.
Evet.
Hüdapara vereceğim.
Hüdapar. Geçen gün Zekeriya Yapıcıoğlu'yla görüştüm, evet.
Evet.
Peki erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var bence.
Var. En çok hangi siyasetçiye güveniyorsun?
Hüdapar'a.
Zekeriya Yapıcıoğlu'na.
Evet.
Valla ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
CHP'ye.
CHP.
Peki İmamoğlu deyince aklına ne geliyor abi?
İmamoğlu deyince ilk akla gelen hizmettir.
Hizmettir. Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok teşekkür ederim. Sağ
Efendim bayramın dördüncü günündeyiz. Yine Pendik'teyiz. Sağlık saatiniz iyidir inşallah.
İyiyiz Allah'a şükür. Çok iyiyiz.
Şehitlerimize rahmetler diliyorum. Siz daha önce şehit yakın olduğunu Babası.
Ben de bir şehit babasıyım.
Peki ne zaman nerede rahmet olmuştu?
94'te Bingöl'de.
Peki zır zır zamanında.
PKK ile
Peki şu an bir terörist Türkiye var. Nasıl bakıyorsunuz?
İyi bakıyorum.
Çünkü kan daha akmasın.
Şehit babası olarak iyi bakıyorum.
Bir yerde dursun.
Tabii. Benim çocuğum şehit olduysa...
Ben de ilk günden beri destek veriyorum. Yani dış güçler boyu devam etmesin.
Allah razı olsun.
Çünkü bir yerde durdurmak lazım.
ya, Evet.
Akan kanı.
Şimdi neden? Onu neden?
Hatta derine kadar.
Şimdi bunu kimler istemez biliyor musun bu işi?
Türkiye'nin gelişmesini istemeyen.
İstemeyenler bir de içeriden uyruklu dışarıdan kuyruklular. Bak ne diyor? Bu tabiri söylüyorum. Dış güçlerle.
Peki efendim bu pazar günü sandığa gidecek olsak hangi partiye vereceğiz efendim?
Hangi partiye mi? Ben hangi partiye vereceğim bellidir abi. Hükümete vereceğim. Cumhur İttifakı'nı.
Sağ olun.
Hüseyin Bey.
Evet.
CHP veririm.
CHP'ye.
CHP.
CHP.
Direkt.
CHP veririm.
CHP. Neden CHP?
Ülkedeki haksızlığı görüyoruz yani.
Peki. İmamoğlu deyince
kendileri çalışmadıkları gibi çalışanı da çalıştırtmıyorlar. Ya daha doğrusu siyasi bir hırs yüzünden vatandaşa yapılan hizmeti engelliyorlar.
Zaten topal ördek yapacağız demişlerdi.
Yaptılar zaten.
Yaptılar.
Yani vatandaş aptal zannetmesin hiç kimse.
Vatandaş görüyor mu?
Artık uyansınlar, uyandılar.
Bu pazar olsa ne olur? CHP kazanır mı?
%100.
%100. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı?
Keşke bugün gitse.
Hemen.
Hemen, hemen.
En çok güvendiğiniz siyasetçi kim abi?
Vallahi hepsi, sol partinin hepsi.
İmamoğlu.
İmamoğlu da, Mansur Yavaş da, Özgür Özel de bir sürü var CHP'nin içerisinde. Evet.
AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Hırsızlık, yolsuzluk, rant. Gerçek bu, ağır değil.
23 yıldır tek başına yönetiyor. Memnun musunuz değil misiniz?
Bundan sonra yapacağız diyor. 23 yılda yapamadığını şimdi nasıl yapacak? Yapacak olsa diğer iktidarlar bakın en uzun kalan 3,5 yıl kalmış.
Onlardan da çok fazla hizmet beklemişler. Yine de bir şeyler yapmışlar.
Efendim Mustafa Kemal 15 yıl kalmış. Özal 11 yıl kalmış.
Mustafa Kemal Osmanlı'nın borcunu ödedi. Bu memlekette Diyaneti kurdu, fabrikaları kurdu, SK'yı kurdu, bez fabrikası kurdu. Aynen.
Demir çelik.
Aynen.
Şeker fabrikaları.
Yani saymakla bitmez.
Bunlar da sattılar.
Onların işi satmak.
AK Parti abi.
AK Parti. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Var abi.
Var.
Partiyle adam aynı değil.
Sizden önce birisi dedi ki emekli maaşı 14,5 kira 30 lira dedi. AK Parti artık yapamıyor.
Abi orası doğru olabilir, bilmiyorum. Ben AK Parti'ye oy vermek kısmından değil. Ben Recep Tayyip Erdoğan'ın destekçisiyim.
Niye peki?
Seviyorum abi.
Sevdiğin için.
Aynen.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Bir şey değil abi.
Abi bu pazar günü seçim olsa vallahi kafama göre hiçbir parti yok abi şu anda.
O zaman o yok. Erken seçime ülkemizin ihtiyacı var mı yok mu efendim?
Şu anda var ama doğru kişi de lazım abi. Şu anda ben bir tek kimi görüyorum abi doğru kişi olaraktan? Bir tek Mansur Yavaş'ı görüyorum diyebilirim. Bu da adaylığını koyarsa Ona görüşüm.
tamam. Şu an en çok sevdiğiniz siyasi lider kim?
Siyasi lider herhalde Mansur Yavaş diyeyim ben ya.
Parti'ye veririm abi ben. Her zaman.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bence var abi.
Var.
CHP zaten başka kimse yok.
CHP.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Çok dürüst bir adam.
Dürüstlük Vara.
evet. Dürüst.
Geç sor vara vara.
Biz CHP.
Soralım mı gel. Bir tane oy atsın ama.
Hiçbirine.
Peki siz vermeseniz ben vermesem nasıl yönetileceğiz?
Ya bence de.
Komünizm mi gelsin, şeriat mı gelsin, ne olsun yani?
Şeriat niye gelsin?
Şeriat olmasın.
İnsanıyız ya. Şeriat niye gelsin?
Böyle adam gibi adam.
Kim?
Adam gibi adam olacak.
Kim,
hak hukuku yemeyecek. Yani adam gibi adam olacak. Hak yemeyecek, hukuk yemeyecek.
Yok ben korkmuyorum. Ben oy kullanmıyorum.
Karşı mısınız?
Karşı değilim.
Niye kullanmıyorsunuz?
Ya ben vakit kaybı olarak gördüğüm için gitmiyorum tabii ki de.
Tamam.
Beğeniyorum.
AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Hırsızlık.
23 yıllık yönetiminde memnun musunuz değil mi? 23 yıllık yönetim.
Abi vergi, ben 8-7,5 milyar vergi veriyorum, maaşımdan kesiliyor. Ben yani yetmiyor, param yetmiyor yani ev geçindiriyorum bir de. Vergi çok, vergi kesilmese belki daha iyi olabilir yani.
Doğru. Çok teşekkür ederim. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Erken seçime ihtiyaç yok. Şu an yok.
En çok beğendiğiniz siyasi lider kim?
Recep Tayyip Erdoğan.
Tabii ki CHP'ye verirdim. İmamoğlu'nu tercih ediyorum. Dürüstlük geliyor. Ben inanıyorum kendisine. Şu an evet.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Bence var.
Hiçbirine. AK Parti.
AK Parti.
CHP vereceğim.
CHP. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Hem de acile. Ben kendim şunu söyleyeyim. AKP kuruluşundan bu yana ben üyeyim, kurucusuyum.
Çıkmadım ve oy vermeyeceğim. Ha düzelecek, düzelecek, düzelecek ama oy da vermiyorum. Bu sefer vermedim. Vermeyeceğim de.
Olmama rağmen o yok.
Oy yok yani. Doğru. Niye?
En çok beğendiğiniz siyasi lider kim efendim?
Bir, Selahattin Demirtaş. İki, İmamoğlu. Üç, Sedat Peker.
Tamam. AK Parti deyince aklınıza ne geliyor?
Aklımıza yukumuz kaçıyor. Korkuyoruz.
Peki Sedat Peker siyasi lider değil ki.
Onu istiyoruz yani. O girmeni istiyorum.
Eyvallah, teşekkür
ederim.
İmamoğlu.
İmamoğlu, CHP. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu?
Var.
Var. En çok beğendiğiniz siyasi kişilik kim?
Eskiden Erdoğan'dı, şimdi İmamoğlu.
İmamoğlu.
Tersine muhalefete.
Muhalefet. Erken seçim lazım mı değil mi? CHP?
Çok şart.
En çok beğendiğiniz siyasetçi kim şu an?
O bende kalsın.
Bu pazar günü sandığa gitsek efendim oyunuzu kime kullanacaksınız?
Ben yine Ekrem İmamoğlu'na kullanırdım.
Ekrem İmamoğlu.
Evet.
Ekrem İmamoğlu deyince aklınıza ne geliyor?
Yani benim için İstanbul'da yapılan herhangi bir yenilikler geliyor aklıma.
En çok beğendiğiniz siyasetçi kim?
Yani İmamoğlu. Çok bir şey demiyorum, İmamoğlu.
Bassın bu dünya, bassın.
Niye HDP'li anlaşmayı tamamen bitirmedi? Ne yaptı? Sadece 21'i bıraktı. Diğer siyasi tutukların hepsi kaldı. Nerede boşu boş var? Hepsi onlar kaldı dışarıya. Yarın öbür gün mesela karısını öldürenler, yarım bırakanlar tekrar işlerini tamamlayacaklar.
Bezmişsin, yorgun, argın. Allah yardımcın olsun.
Oyumu Selahattin Demirtaş, HDP.
DEM Parti.
Evet.
Neden DEM?
DEM Parti özgürlüklerden yana olduğu için, Türkiye'deki haklardan, hukuklardan.
Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçime ihtiyaç var. Ekonomi kötü maalesef.
Abi direkt HDP.
DEM.
Aynen DEM'e vereceğiz.
DEM Parti.
DEM Parti. Merhaba. Bu pazar seçim olsa oyunuzu kime DEM Parti niye DEM?
DEM Parti abi. Abi seviyoruz, Kürdüz.
Bu pazar günü seçim olsa oyunuzu hangi partiye kullanırsınız efendim?
Hangi partiye kullanırım?
Dur, DEM. Değil mi?
DEM Parti'ye kullanırım ya.
Tamam. Erken seçime ihtiyaç var mı yok mu efendim?
Erken seçime ihtiyaç var.
Var. En çok sevdiğiniz siyasi lider kim?
Siyasi lider kim? Selahattin Demirtaş. <laughs> Selahattin Demirtaş'mış.
AK Parti deyince aklına ne geliyor?
Makarnacılar. Haksızlık geliyor. Haksızlık. Haksızlık.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gel gel. Gel gel. Uzaktan güzel konuşuyorsun, gel.